Rüşvet mi verdi?
Bu işten karlı çıkacağız anlaşılan.
Abi çok rüzgar var ha. Bak.
Peki şimdi ne yapacağız?
Belki bir işaret gelir ha? Ne oldu?
Hatırladım.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma Kan Çiçekleri 308. bölüm yeni tanıtımıyla karşınızdayım. Dilan Baran'a diyor ki, yeni sipariş geldi, pek sevilmiyorsun gibi. Baran Dilan'a, yani aklımda hiçbir şey yok, diyor. Dilan Baran'a, çünkü yaşadığınız her gün içinizdeki mücevheri geliştirdiniz. Aslında şimdi tüm bu sessiz çalışma şekillenecek. Baran, Dilan'a, ben çok şanslı bir adamım ve sen benim en güzel hediyemsin. Dilan Baran'a, aklımda hep isim meselesi var. Acaba herkes mi bu kadar zorlanıyor, yoksa bizim sorunumuz mu? Baran, Dilan'a, bu bizim çocuğumuz. Tamam, diğer tarafta bir ailemiz olabilir ama benim için senin kararın, senin mutluluğun önce gelir. Gül Dilan'a soruyor, ne yaptın, ismine karar verdin mi? Barbie mi verdi? Baran diyor ki, bundan kar elde edeceğiz. Çihan diyor ki, öyle görünüyor kardeşim, çok rüzgar var. Baran, Dilan'a, şimdi ne yapacağız, belki bir işaret gelir ne olur. Dilan diyor ki, ha hatırladım. Yani arkadaşlar Baran ve Dilan birlikte çok mutlular. Ve bebeğin ismi konusunda da kafalar çok karışık. Dilan, benim aklımda hep isim meselesi var. Dilan, Ayten Hanım'ın rüyasında kendisine söylediği ismi unutuyor. Baran, Dilan'a, ben çok şanslı bir adamım ve sen benim en güzel hediyemsin. Dilan diyor ki, acaba herkes böyle zor zamanlar mı geçiriyor yoksa bizim sorunumuz mu? Baran merak etme, belki bir işaret gelir diyor ve arkadaşları sonunda Ayten'in kendisine söylediği ismi hatırlayacaktır. Baran ve Dilan çok duygulanacaktır. Umarım birlikte mutlu bir hayat yaşarlar ama burada Hasan bunu istemiyor. Hasan ve Cevahir, Karabey'in intikamını almak için büyük çaba harcıyor. İnşallah Baran ailesini onlardan kurtarmayı başaracaktır. Peki arkadaşlar, bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorum kısmında görüşlerinizi paylaşın ve arkadaşlar, daha yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.